Klimaları kullanırken nelere dikkat etmemiz, etmemiz gerekiyor söyleyeyim. Klimayı kapattıktan sonra kıymetli dostlar, ee, aslında yapmanız gereken düzenli olarak e, bir klima teknikeri veya servisi çağırıp bunların temizliğini ve hijyenini sağlamanız. Ama şayet bunu e, bazen filtreyi de kendiniz değişmek isterseniz de bu da mümkün. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bu kapaklar çıkabiliyor da tamamen şöyle çıkarabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle gösteriyorum. Klima filtresi nasıl temizleniyor. Ve ben arkadaşlar klima filtresini ilk defa klima aldım, böyle bu tip bir klima. Ama yeni fark ettim. Bu klimanın temizlenmesi gerekiyordu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar klima inanılmaz bir şekilde dışarıdaki bütün tozları buraya almış. Şimdi arkadaşlar bu klimayı <clears throat> temizlemek için ne yapacağız? Ee, onu göstermek istiyorum. Şöyle. Evet, şimdi kıymetli dostlar bu tozun sağa sola uçuşmaması için şöyle bir tane vakum e, süpürge makinesine ihtiyaç var. Açıyorum. Filtre, önce üstündeki tozları aldım. Sağa sola e, toz gitmesin diye filtremi buradan yavaşça yukarı doğru kaldırıyorum arkadaşlar ve şöyle hafiften çekiyorum. Şu birinci filtre arkadaşlar. Şu da ikinci filtrem. Bunu da yine aynı şekilde çekiyorum. Ve gördüğünüz üzere filtreler gerçekten çok kirlenmiş. Ee, açıkçası biraz geç kalmış gibiyim. Keşke çok daha önceden. Öbür tarafı filtrenin görünmüyor arkadaşlar. Bu aynı zamanda klimanın fen motorunu da boşuna yorar. Ee, ve buradaki e, hava da sağlıklı bir hava olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bunları e, yıkanabilir filtrelerdir bunlar, elimdekiler. Ben şimdi bunları banyoya götürüp güzel bir e, duşta bunları yıkayacağım. Hatta göstermek de isterim yapabilirsem. Evet, şimdi kıymetli dostlar burada e, hemen suyumuzu açıyoruz. Şöyle. Sular kesik olduğu için biraz tazyik düşmüş. Sıkıntı değil dostlar. Görüyorsunuz arkadaşlar akan e, bütün bu toz, pislik, her şey sağlığımızı gerçekten tehdit ediyor. O yüzden kıymetli dostlar burada <clears throat> Bunları bu şekilde güzelce bir önce bir suya bırakacağım. Biraz yumuşasın arkadaşlar. Gerçekten durum hani vahim desek yeridir. Önce bir bunları burada güzel yumuşatacağım, ıslansın. Evet. Gördüğünüz üzere bayağı pislikler akıyor. Siz de görebiliyor musunuz arkadaşlar? Görünüyor. Hakikaten çok muhteşem kirlenmiş klima. Evet, şu şekilde iyice bütün tozlardan temizliyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu daha sonra güzel bir şekilde filtrelere zarar vermeden temizliğini yapıyorum. Şimdi kıymetli dostlar, filtremizi ben temizledikten sonra aynı şekilde tekrar yerlerine takıp kapağını kapatacağım. Böylelikle filtre temizliğim olmuş olacak. Ee, şayet elinizden geliyor ise e, kendiniz de yapabilirsiniz ama e, teknik servis çağırıp e, temizlettirmek de tabii ki e, daha uygun olacaktır. Yine de siz bilirsiniz. Şimdi kıymetli dostlar, bir de klimalarla ilgili yine konuşmaya devam edelim. Şimdi burada elimde bir tane portable klima var. on iki, on iki binlik. Ee, diğer klima da arkadaşlar on iki binlik. Benim klima ile alakalı başka bir tane daha videom var arkadaş. Ee, onu bunun altına, arkasına linkini koy, koyacağım. İzlersiniz. Şimdi kıymetli dostlar, bu tip e, klimalarda e, maalesef e, bir eksiklik var. Ben onu hissettim. Şöyle bir eksiklik var kıymetli dostlar. Burada görmüş olduğunuz e, yerin bir bacası var. Burası tahliye bacası aslında. Yani buradan klima odadaki emdiği havayı, e, daha doğrusu şöyle, içinde bunun dış ünite motoru var. Bu dış ünite motorunu e, soğutmak için buradan, yani bu taraftan hava alıyor kıymetli dostlar. E, içerideki e, alüminyum plakaları yoluyla kendi soğutucusunu soğutuyor. Yani dış üniteyi soğutuyor ve buradan havayı dışarı doğru tahliye ediyor. E, buradan da kıymetli dostlar, buradan da yine burada da filtre var. Bildiğiniz filtre. Bu da odadaki hava buradan giriyor. E, soğutulduktan sonra bu üst bacadan içeri gidiyor. Yani içeriden alıyor, içeri veriyor. Burası güzel arkadaşlar. Burada sorun yok. Sorun şurada. Buradakisi de yine içeriden alıyor ama dışarı veriyor. Yani burası içeriden alıyor, içeri veriyor ya arkadaşlar. Bu da yine dışarıdan alıp motoru soğutup tekrar dışarı vermeliydi. Peki niçin böyle yapmalıydı kıymetli dostlar? Şimdi siz elektrik harcayarak soğuttuğunuz bu odadaki havayı eğer buradan dışarı atarsanız, yani buradan emip dışarı atarsanız size adeta şöyle bir uygulama yapmış oluyorlar. Fabrika sizin odanızı önce soğutuyor ama buraya bir tane de motor takmış. Dış üniteyi de Isınan dış üniteyi de soğutmak için bu soğutulan havayı odadaki alıyor. Buradan dışarı çöpe atıyor kıymetli dostlar. Peki buradaki kutu ne işe yarıyor? Bu orijinal değil bu kutu. Bunu ben yaptım kıymetli dostlar. Ben buradaki emişe bir tane daha baca taktım. Dışarıdan aldığı havayla yine dış motoru soğutup yine tekrar dışarı atıyor. Yani benim e, odamın havasını dış üniteyi soğutmak için kullanmıyor. E, ilk videomda bazı arkadaşlar buna anlam vermekte çok e, bayağı bir zorlandılar. E, neden zorlandılar bilmiyorum. Yani kıymetli dostlar, çok basit. Dış, odadaki havayı emiyor, soğutuyor, tekrar odaya veriyor. Bu iç soğutma bölümü. Bu da arkadaşlar motorun dış ünitesi. Yani bu da yine odadaki havayı alıyor, motoru soğuttuktan sonra o sıcak havayı dışarı atıyor. Yani ne yapmış oluyor biliyor musunuz? Buradan verdiği soğuk havayı buradan dışarı atmış oluyor. Yani bunu anlamamakta ne var bilmiyorum. Ben de yine buraya bir baca koydum. Dışarıdan aldığı hava ile dış motorunu soğutup tekrar aynı sıcak havayı dışarı atıyor. Yani odanın içindeki havadan bağımsız bir e, hava e, yolu oluşturdum. Yani bir yol oluşturdum. E, fabrikasyon olarak da fabrika bunu yapmamış kıymetli dostlar. E, çünkü bunun montajı çok zor. İki tane hortum takmanız gerekiyor bacalara. Zaten bir hortumu getirip servisi taktı. iki üç gün sonra yırtıldı, çıktı, parçalandı. Yani öyle çok da e, kaliteli bağlantı elemanları yok bu tip portable sobaların. Ama eğer siz buna güzel bir düzenek yapıp daha bunu stabil bir bağlantılar ile hani duvardan ya da camdan dışarı verirseniz bu sobalar arkadaşlar mükemmel, özür dilerim, bu klimalar, portable klimalar gerçekten mükemmel soğutuyor. Ben yedi sekiz sene klima almamamın sebebi bunu bu şekilde kullanarak gerçekten istifade ettim. Benim istifade ettim. Benim salonum mesela arkadaşlar beş metreye dört buçuk metre gibi bir salonum var. <clears throat> Bu on iki binlik klima o salonu rahatlıkla soğutuyordu. Yarım saat içinde istediğim soğukluğa erişiyordum. Yine aynı şekilde arkadaşlar termostatlı kullanıyordum. Yani ben bunu yirmi dörde alıyordum. O da yirmi dört derece soğuğa geldikten sonra otomatikmen dış ünite kendini kapatıyordu. Ben boşuna elektrik harcamayarak e, içerideki soğuk havayı dan istifade ediyordum. Dediğim gibi bu klimalarda mutlaka e, otomatik termostat kullanın. Yani e, manuel olmasın, on sekizlere yirmilere düşürmeyin arkadaşlar. Klimayı kesinlikle e, oda sıcaklığında bırakın. Eğer odanın kendisini soğutuyor iseniz. Eğer odayla diğer odaları da soğutuyorsanız o zaman on sekize indirin. Çünkü aksi takdirde öbür taraflara gitmez. Ama bir klima arkadaşlar genelde bir odalara yapılıyor.
Ee, bununla alakalı başka söyleyeceğim şey bu kadar. Yukarıdaki klima da on iki binlik arkadaşlar. Ee, ben klimamdan çok memnunum. Ee, Japon kliması, markasını vermiyorum ama e, merak eden arkadaşlar e, olursa yorum bölümünde kendilerine reklam olmasın diye söylemiyorum şu anda. Bu klimanın e, markasını söylerim ama gerçekten öyle böyle değil. Gece saat birde bu klimanın bir sessizlik ayarı var. O kadar güzel ki konfort diye geçiyor. Hiç klimanın çalıştığını hissetmiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var bu klimada. <clears throat> Otomatik açma, yani açmasını kurabiliyorsunuz ve otomatik kapatmasını da kurabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın. Otomatik kapatmayı kurduğunuzda diyelim ki gece e, saat birde kapansın istiyorsunuz. Ona göre bir veya iki veya üç saate kuruyorsunuz. üç saat sonra mutlaka kendini kapatıyor. Açmayla karıştırmayın. Ben açmayla karıştırıyordum bazen. Açmak için de klimayı mesela diyelim ki dışarı gittiniz. üç saat sonra açıp soğutsun istiyorsunuz otomatikte. O zaman da burada on tuşuna basıyorsunuz ve onu dilediğiniz kadar saat sonra başlatacak şekilde kuruyorsunuz. Klima otomatik kendini açıyor. İsterseniz kapamayı da kurabilirsiniz. Yani bir saat çalıştıktan sonra otomatik kendini kapatabilir. Tabii ki bu kurmalar sadece bir defalığına mahsus. Bunların Wi-Fi internetten hani kontrol edilebilir modülleri de var bu klimaların arkadaşlar. Oradan da cep telefonundan kontrol etmek bunları mümkün. Klimayla ilgili başka arkadaşlar söyleyeceğim şey, e, hangisini tercih ederim diye sorarsanız bu daha gürültülü arkadaşlar. Bu çok sessiz bir klima. E, kesinlikle gücünüz yeterse ortalama kırk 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 beş bin T L civarında bu klima. Bunlar da gerçekten ucuz değil yani yirmi yirmi beş bin T L var mı bilmiyorum bu portable klimalar. E, bu klimayı alırsanız mutlaka benim söylediğim yöntemi uygulayın. Böylelikle arkadaşlar bu klima çok güzel soğutuyor. E, bilginiz olsun. Daha fazla uzatmayacağım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Filtrelerimizi güzelce yıkadık. Şimdi ee, birinci filtremi arkadaşlar yuvasına koyuyorum. Şöyle. Böyle itince zaten gidiyor. Şu şekilde. Diğer filtremi de yine yuvalarına oturtup şöyle koyuyoruz. Evet. İyice oturttuktan sonra kapağımız kaldı. Kapağı da şöyle. Evet. Bütün olay bu.
Evet kıymetli dostlar, e, klimamızın filtresini değiştim. Tekrar söylüyorum, ben klimamı kullanacağım zaman kıymetli dostlar şöyle yapıyorum. Klimama geliyorum kıymetli dostlar. <clears throat> Bu açıp kapatma butonu şu anda kapalı. Önce açıyorum. Ondan sonra burada mod bende arkadaşlar otomatiğe ayarlı. A yazıyor yani. Otomatik. Ee, hemen yan tarafında fan ayarı var. Bu da sıcaklık ayarı kıymetli dostlar. Ben benim için yirmi beş yeterli oluyor. Ben yirmi beşte e, bunu yapıyorum. E, bir de dalgalandırma swing var. Onu açıyorum. O yukarı aşağı havayı birbirine karıştırarak daha iyi bir hale getiriyor. Şu anda kapalı. Tek yapmam gereken açma ve kapama butonuna basmak. Şu anda kıymetli dostlar, e, odam yirmi beş derece soğuklukta olduğu için klimam standby modunda çalışıyor.